Selamünaleyküm. Ee, hikaye çok hoşuma gitti. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Bunu sonunu dinlediğinizde mutlaka birilerinin dinlemesine vesile olun. on üç on dört yaşlarında bir delikanlı sokakta bir cüzdan bulur. Bulduğu cüzdanı hemen karakola götürür, içine dahi bakmadan verir. Karakoldaki komiser cüzdanın içini açar ki cüzdan şehrin en zenginlerinden birine aittir. Hemen adamı ararlar, cüzdanı alması için çağırırlar. Adam cüzdanı almak için gelir ama içeriye böyle hiddetle girer ve çocuğa der ki bütün parayı bu almış, paranın hepsi bu değil. Soyun, soğana çevirin, şunun üstünde ne varsa alın. Çocuk der ki amca ben hiçbir şey almadım, cüzdanı olduğu gibi getirdim. Adam çocuğun üzerini böyle silkeler, cebinde bir lirası vardır, bir lirayı da alır üzerinden. Çocuk der ki amca o benim dört günlük <laughs> simit param. Alma. Adam alır çocuğun cebindeki bir lirayı, komiser adamı ikna eder. Der ki tamam ikiniz de gidin, olay zaten açıklığa kavuşur, biz görüşürüz, seni tekrar ararız. İkisi de oradan ayrılır, çocuk ağlayarak çıkar karakoldan, okula gider, bir azarda okul müdüründen işitir geç kaldığı için ve akşam saatlerinde okuldan geri döner. Dönerken ikindi vaktidir, bir cenaze görür, komiser o cenazede. Komiser çocuğu görünce gel buraya doğru der. Çocuk komisere yaklaşır ve der ki bu cenaze kimin biliyor musun? Kimin der çocuk. Sabah saatlerinde seninle tartışan adam var ya, cüzdanını bulduğun adam. Onun cenazesi bu der. Çocuk şaşırır, üzülür ama ne olduğunu, neden vefat ettiğini anlamaz. Tam cenazeden uzaklaşacakken iki kişinin konuşması gelir kulağına. O iki kişiden biri aynen şöyle der. Bu kadar zenginlik, bu kadar varlık, koskoca dünyada boğulmaz da insan bir liralık kahveyi içerken boğulur ve ölür. Çocuk bunu duyunca kendi cebindeki bir lira aklına gelir ve orada ağlamaya başlar. Hani çok güzel bir dua var ya, zalimlerden olmaktan sana sığınırım Allah'ım, ben mazlum olmaya razıyım diye. Kimsenin hakkını yerde bırakmaz Allah. Kalbini ferah tut o yüzden. Bu videoyu ben anında anlatmak istedim. Hatam kusurum olduysa affola kardeşler. Ama sizler de birilerine ulaştırın da duysun, dinlesin kalbinde yarası olan herkes. Selametle.